Tertip ilahidir bu çünkü. Tanzim ilahidir. Herkese diyorum. Bütün vazifeli kardeşlerime diyorum. O minderinizi koruyun. İşte gördüğüm minberi koruyun. Oturun oraya. Kaldırırlarsa bir daha otururlar. Açık. Mevlana'nın yüzü kafa kızıyor. Ha, kimse düşünmesin. Ya benim vazifem yok. Ne çavuş oldum, ne bilmem ne oldu. Sadık mısın Allah'a? Sadakat gösteriyor musun? Peygamberin getirdiği şerefsizle yaşamaya çalışıyor musun? Yemin ediyorum herkes sana gıpta edecek. Daha ne istiyorsun? Onlar kabiliyete göre Allah'ın takdiri tanzimesi olur, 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 olmaz. İyi anlatın. 51 senelik şeyhim bazılarınızdaki zuhur eden hallere gıpta diyorum. İyi anlatabiliyor muyum? Bakın, şöyle karşıma bir şey yok. Bazen bir şeyler anlatmaya çalışıyorum, korkuyorum tabii Allah'ın kızar diye. İyi anlayın. Allah'ın varlığına hayal getirmeyin. Şeriatın hükümlü olduğun peygamberine söz söyletme. İlahımız değil ama Allah izni var. İlahı aşırma sakın. Bütün kabilelere de peygamberlere ölçüyle kalkışma. Niye ölçüyorsun? Yaratıcı o mu? Hayır. Şeyhine olan hürmetin de bunun dışına çıkmasın. Beşeriz. Bana aciziz. Yanımızda doğru gelsin. Allah bugünümüzü aratmasın.
Amin.
Anlatabildim. Şahit ol ya Rabbi. Rabbim. Evet. <clears throat> Allah vazifesini yapan, layıkı işini yapan, bahtiyar kullarının numarasına gelsin. Bunun ağırlığı kolay değil kaldırmak. Varlık değil. Allah'ın acizliğinden başka bir şey değil. Allah'ın acizliğinden ama bir vazifem var, buraya hürmet edeceksin. Böyle tertip etmiş Yaradan.